Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz devam edelim. Şimdi buradan close all tabs diyelim. Save'leyip kapatıyorum. Şimdi buradan collapse aldım. İndim aşağıya. Şurada views, category, create. Şimdi assetlerimiz içerisinde şurada assetlerimiz var arkadaşlar. Zaten kategori diye isimlendirdiğimiz bir yer var. Create'e geliyorum. Create'ten Ctrl C ile burayı komple aldım arkadaşlar. Getirip buraya yapıştırdım. Şimdi buranın üzerinden bir geçelim gene. Ben hemen videoya başlamadan önce burada yazdım kodları. Text'e attım. Buradan beraber çekelim istiyorum. Çünkü biz bunu daha önce de yazdık birkaç kere. Hani sürekli tekrara sarmak istemiyorum açıkçası ama bunları da yazmamız gerekiyor. Yani sonuç olarak bir form yazıyoruz. Şimdi create için biz controller tarafına da bir gidelim. Hatta önce hepsini alalım, öyle yapalım. Şurada edit var. Edit'i aldım. Edit şurada Ctrl A ile buraya yapıştırdık. Sonra listimiz var. Kategori listi aldım buradan. Getirdik, şurada indekse yapıştırdık. Ve remove var. Remove'u da buradan Ctrl C ile aldık. Burayı kapatalım. Getirdim. Delete'e yapıştırdım. Tamam. Buranın sanki using'i gelmedi gibi ama Ctrl C ile verelim buraya using'ini. Buradaki modeller de açılsın. Şimdi create'ten gidelim. Şimdi create'te category view model demişiz. Bunu da zaten controller içerisindeki kategoriden yapmıştık arkadaşlar. Bakın, burada create'te category view model'ımız var. Bundan model alıyoruz ve form attribute'u altında, form metodu form label altında yazdığımız form gruplarla birlikte post etme işlemini ve bir takım href ile yönlendirme operasyonlarımızı, tetikleme operasyonlarımızı gerçekleştirdik. Delete de keza aynı şekilde burada delete confirm metoduyla ASP controller kategorinin içerisindekini tetikliyoruz ve buradan bir route olarak da model ID gönderiyoruz. Zaten bunların testlerini de gerçekleştireceğiz. Edit içinde zaten create'in hemen hemen aynısı. Sadece biz burada kategori edit view model'ı controller kategori control içerisinde alıyoruz ki şurada bize load edilen bütün field'lar, veri tabanından gelenler bizim burada şeyin içerisinde yazılı duruma gelsin diye arkadaşlar. Şurada ESP4 içerisinde bunlar hali hazırda yazılı durumda gelecekler. Son olarak da bizim indeksimiz var. İndekste zaten burada işte display varsa display'den verileri çeksin diye işte tepede name, description, created user, created date, modified user, modified date tarzında verilerin döndürülmesine yarıyor. Şimdi buradan Shared'a gidelim. Shared'da layout'a geldim. Şimdi burada layout'un altında bir bakalım kategori nerede? Bizim kategorilerle alakalı bir kısmımız olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an bir bakıyorum. Login register var burada. Kategorileri yönet.
Ve şeyleri yönetiyor. Şimdi burada not eklememiz var. Beğendiklerim var. Kategori ekle. Kategorileri yönet. Tamam. Şimdi buraya A class demişiz ya arkadaşlar. Divider var. Yazılarım var. Tabi buradan not ekle kısmını şurada yapmıştık. Burada yazılarım kullanıcıyla alakalı olan yazıları yönlendirmesini falan yaptıracağız. Gelip şuraya hemen şu kategori ekle kısmı var ya, drop down item'dan hemen sonra buraya geliyorum. ASP action diyorum. Buraya create gönderdim. Aynı zamanda bir tane ASP controller gönderiyorum. ASP controller ile de kategori gönderdik ve burası kategori ekle yapıyor. Kategorileri yönetmek için de şurada ASP action diyorum ve index sayfasını yönlendiriyorum. Zaten index HTML'in içerisinde de diğer taraflara yönlendiriyor arkadaşlar. Silme işlemi ve güncelleme işlemi ile alakalı. Şimdi burada ASP controller deyip tekrar kategoriye yönlendirme işlemimizi yapıyoruz. Tamam. Bu sayede burayı halletmiş olduk açıkçası arkadaşlar. Şimdi gidelim bir test edelim. Admin'in içindeyiz. Buna bakalım. Tamam. Projeyi çalıştırıp test edelim. Şimdi bir hata aldık. Hatamıza bir bakalım. Burada yazıyor mu? No dedim buna. Hatamız nerede? Şurada iki tane hatamız var. Birisi kategori ile alakalı bir namespace hatası. O da nerede? Views, kategori, index bilmem diye değişik bir noktada. Assembly reference hatası. Buraya bir rebuild atalım. Clean solution da olur. Rebuild atalım. Tekrar bakalım hala o bir tane error'ı veriyor mu? Evet, veriyor. Şimdi o bir error bizi birazcık canımızı sıkacak mı? Bir bakacağız. Şimdi the type or namespace name category could not be found. Şimdi burada gidelim bir şeye. Create buralardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada model kategori tamam. Edit burada. Index IEnumerable. Şurada Ctrl C dedim. Buradan kategoriyi verdim. Bundan kaynaklanıyordur diye düşünüyorum. Tekrar projeyi çalıştıralım. Şimdi buradan bir giriş yapalım. Girişimiz admin 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Yanlış girmediysek. Nerede patladık? Object reference not set to an instance, user was null. User null olamaz diyor. Evet. Şuraya null mı döndürmüşüz? Bakalım bir. Evet, burası da null dönmüş. O zaman böyle bir kullanıcı yok ve şimdi proje Username to lower, X içerisinden gelen username to lower, model'dan gelen username to lower. Biz şu model'ı trimlemişiz. Şimdi register tarafında da burada username'i trimlemiştik. Allah Allah. Şunu bir durduralım. Ben bir veri tabanı check edeceğim. Şurada app settings'e bir gidip veri tabanı ismine bakalım. MVC blog projemiz. Tamam. Database. Şurada MVC blog tables. Şimdi burası bir açılsın bakalım. Users view data. Şimdi isadmin, aslında admin diye bir username'imiz yokmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Isadmin için şuraya bir true diyelim kullanıcımızla alakalı. Tamam. Şimdi tekrar projeyi bir çalıştıralım. Faik kullanıcısıyla birlikte bir giriş yaparız. O zaten şu anda admin. Onu da nereden anlayacağız? Şurada layout'ta şurada is admin string is null empty role. Şurada user rolü alır ve döndürür. Tamam. Şimdi olur büyük ihtimalle. Sıkıntı yoktur. Şimdi Faik diyor. Zaten admin diye bir kullanıcımız yokmuş. O yüzden patlamışız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi giriş yaptık güzel bir şekilde. Kategorilere geldim. Mesela burada tümü çıkıyor. Niye? Bir saniye. Şimdi burada tümü çıkıyor. Kategoriler. İşlemler. Şimdi bir saniye. CTRL F dedim buraya. Kategoriler. Şurada. O zaman şunu biz şu an işlemlerin içinde tutuyoruz. Tamam. Kategori ekle ve kategorileri yönet diye. Şimdi mesela kategorileri yönet dersek bizi nereye atıyor? Patladık burada. Burada kategorileri yönette index buraya yönlendiriyormuş. Tamam. Oraya bakalım bir tekrar. View data enumerable. Aa, tamam. Diyor ki service response generic list but the view data model of type category. Tamam, ona da bir bakacağız. Şuraya bir de bakalım. Kategori ekle. Kategori eklemiz çalışıyor. Sıkıntı yok. Onu da nasıl anlarız? Şöyle işte dergi deriz. Deneme, kaydet. Biz her türlü bir yerde patlıyoruz. Şimdi mesela kategori controller'a geldim. Kaydet dediğimde create'in post işleminde şurada bir bakalım.
Şimdi buraya geldik. İlerledim. Ha, result is error mı geliyor buradan? Bir saniye. Ha, error geliyor. Dergi kullanıcısı zaten kayıtlıdır diye error döndü. Tamam, sıkıntı yok. Orada hata döndürsün. Dergi 1 diyorum buna. Tekrar gidelim bir bakalım nereye gidiyor da bu böyle hata veriyor. Ha, bu indeksi yönlendirirken hata alıyor. İndeksimiz burada. Biz bu indekse gelirken hata alıyoruz. Şimdi mesela burada result'tan ne geldi bize? Şimdi biz o zaman burada listin datasını mı döneceğiz? Evet, büyük ihtimalle biz burada listin datasını döneceğiz. Şimdi projeyi tekrardan bir durdurdum. Şimdi bir saniye. Ama datayı dönersek de orası gidecek. Listin datası değil de biz burada aslında result'un datasını dönersek tamam. Tamamdır. Bir problem olacağını şu an sanmıyorum. Tekrar bir projeyi çalıştıralım. Admin kullanıcımızla giriş yapalım. Şimdi giriş dedik. Faik 1, 2, 3, 4, 5, 6 login. İşlemler. Kategori ekle. Tamam. Bu çalışıyor zaten. Kategorileri yönet dedik. Heh. Tamam. Güzel bir şekilde geldi arkadaşlar. İki tane denememiz var mesela. Bir silme işlemine gidelim. Kategoriyi sil dedim. Sildik. Şimdi buraya geldim. Güncelleme diyorum deneme için. İşte burası full mix dergilerden oluşmaktadır diyorum. Buraya kaydet dedim. Tamam mı? Bir de detayımız, gerçi detayı silelim. Ben detayı da ekledim burada. Butonu ama detaya şu an için gerek görmüyorum arkadaşlar açıkçası. Şöyle indekse gidelim. İndeks tarafında şuradaki detay butonumuzu kaldırmamız yeterli olacaktır. Tamam. Şimdi bir sonraki videoda artık user'ımıza geçelim. Ya da size şöyle de bir ödev verebilirim arkadaşlar. Şimdi ben detay butonu eklemişim. Ama göstermek istemedim. Hani çünkü sonuç olarak güncellerken de silme işlemi yaparken de bir nevi bir detay kontrolü sağlıyoruz. Siz de detayla alakalı servisimiz var zaten. Detayı götürebileceğimiz. Bir controller yazın. Bu controller'ı view edebileceğiniz bir tasarım oluşturun. Yani sizden bunu istiyorum. Bu da size ödev olsun bu videonun sonunda. Bununla uğraşın. Detail sayfasını siz yapılandırın. Zaten bir sonraki videoda şey yapacağız. Artık bu işte ilgili sayfaya gelen kullanıcının işte login olmuş mu olmamış, login olması gerekiyorsa sayfayla alakalı login'e yönlendirilsin. Yani aslında return redirect to action gibi ancak tam da şey değil. Hani Arkadan gelen, backup'tan gelen URL'e yönlendirme yapılmaksızın yönlendirilen yerde eğer bir cross cutting concern varsa, bir attribute varsa o attribute'e gitsin, check etsin. Eğer ilgili proses gerçekleşmemişse o prosesle alakalı page'e yönlendirme yapsın. Zaten projenin içerisinde bunun entegrasyonunu yaptığımız zaman da anlayacaksınız. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.